Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız hamdolsun ben çok iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlere Euphorbia diye bir kaktüsle geldim. Bu çok kıymetli bir çiçek. Sizde de belki bazılarınızda vardır, bazılarınızda yoktur. Yerler, yerini değişeceğim. Bunun yerinin değişmesi için bayağı toprak kuru olması lazım. Köklerine zarar vermeyeyim diye bayağıdır bekliyorum. Hemen hemen bir aydır buna yirmi günden fazladır su vermedim. Dibini değişeceğim. Üstü çok uzadıkça böyle artık saksısında tartılır oldu. O yanı bu yanı tartılıyor. Evde küçük bebeğimiz var. Maşallah hiçbir yerde durmuyor. Kaç defa düşürdü yere. Zarar vermeden dedim ben bunun yerini bir değişeyim. Bismillah. Şöyle. Ama bunun Euphorbia'mın yeri biraz daha çukur olması lazım ki içine yerleşsin. Çünkü kendisi baya hemen hemen bir metreye yaklaştı. Altından biraz toprağını şöyle gıdıklayayım. Düşsün toprakları. Bismillah. Evet. Güzelce bir yerleştirelim. Arkadaşlar toprağım bahçe toprağı değil. Bu toprak böyle orman kenarından bir yerden aldım ama çok güzel bir toprak. Gerçekten yumuşacık. Sanki içinde böyle e, gübresiydi. Sanki her şey böyle var içinde. Sağ olsun oğluma söyledim. Oğlum getirdi. Rabbim ömrüne ömür katsın inşallah. Bitkimin toprağı yok deyince anne ben sana getireyim. Çünkü bu bu bitki ben buna daha önce hazır toprağı koydum. Hazır toprakta fazla gelişmedi. Gerçekten bahçe toprağını sevdi. Hepsi mi öyle, sadece bendeki mi öyle bilmiyorum ama gerçekten bu bahçe toprağını sevdi. Daha önce de bahçe toprağında olduğu için tekrar değiştiğimde bahçe toprağı kullandım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım inşallah faydalı bir video olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum inşallah.
Eğer sizin de böyle bir bitkiniz varsa önce hazır toprağa koyup da böyle hafif bir gelişimi olduğunda, hazır toprağın çünkü fazla kuvveti olmaz. Tabii ki sıvı gübre de verebilirsiniz, diğerlerini de verebilirsiniz. Ama bahçe toprağının böyle kuvveti daha bambaşkadır. Evet. Tamam. Güzel oldu şimdi. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.